Verilen bilgiye göre verilen moleküllerde atomlar arası bağ türü hangi seçenekte doğru sınıflandırılmıştır? Aynı ametal atomları arasında oluşan bağlar apolar. Dolayısıyla burası apolar. Farklı ametal atomları arasında oluşan bağlarsa polar kovalent bağdır. Yani amonyak polardır, karbondioksit polar kovalenttir, azot apolardır, su polardır ve ozon apolar olacaktır. Buna göre arkadaşlar doğru seçeneği eşleştirdiğimizde maddelerin minimum enerjili olma isteği, atomların soy gaz kararlılığına ulaşma isteği bilgileri dikkate alınarak öğrencilerden örnek verilmesi isteyen öğretmenin verilen örneklerden hangilerinin bu duruma uygun olduğu söylemesi beklenir. Bor trihidrüre baktığımız zaman bor son katmanında altı elektrona sahiptir. Yani soy gaza ulaşamamıştır. Birinci örnek yanlıştır. Suya baktığımız zaman oksijen son katmanını sekize tamamlar, oktet. Hidrojen ise dublete tamamlar, dublet. Dolayısıyla hedefe ulaşılmıştır. Her iki atom türü de soygaza benzemiştir. Flora baktığımız zaman iki flor atomu birer elektronlarını ortak kullanarak soygaza benzemişlerdir, oktete uymuşlardır. Karbondioksitte ise hem karbon hem oksijen atomları oktete uyarak gene kararla ulaşmışlardır. Bu durumda cevap E seçeneği.